Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugünkü konumuz evliliğin içinde siyaset. Aslında bunu gündeme neden getirmek istedim? Şöyle, geçen de bir paylaşım yaptım ve dedim ki aslında bir evlilik okulu açacak olsam koyacağım dersler şunlar olur. İlki psikoloji, ikincisi fizyoloji ve üçüncüsü de siyaset dedim ve bunun üzerine bazı yorumlar geldi. İşte evliliğin içinde yalan dolan mı olsun istiyorsunuz? Evlilikler daha hızlı bitsin diye mi bunu söylüyorsunuz falan gibi böyle dönüşler geldi. Halbuki arkadaşlar, bir evliliğin içinde siyaset yoksa aslında orada bir kaos ortamı olur ve evlilik çok hızlı bir şekilde biter diyorum. Şöyle bugün de bu konu buradan çıktı ve bugün de hani bir video ile bitmeyecek muhtemelen bu. Belki 2-3 video çekmeye çalışırız bununla ilgili. Bugün 2-3 tanesi üzerinde duracağım ve öncesinde aslında evlilikte siyaset ne demek, buradan ne anlamalıyız bu tanımdan diye biraz bunun üzerinde durmaya çalışacağım. Sonrasında ilk 3 maddeyle bunu özetlemeye çalışacağım. Sonrasında da belki bir 3 madde daha ve bir 3 madde daha böyle devam ederiz diye düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar, evet aslında siyaset deyince ilk olarak şöyle anlıyoruz biz gerçekten. O yalan, dolan, işte hile, hurda, bunları anlıyoruz. Bunları anlamamızı da normal karşılıyorum. Çünkü muhtemelen ülkemizdeki siyasetten kaynaklı böyle bunları böyle anlıyoruz diye düşünüyorum. O yüzden ilk olarak neden siyaset vardır? Yani siyasetin bir tanımı üzerinde durmamız gerektiğini düşünüyorum. Neden siyaset vardır? Bir ona bir bakalım. Şimdi şöyle arkadaşlar, aslında siyaset şöyle tanımlanıyor. Mesela bir arada yaşarken ortaya çıkan ihtiyaçları, sorunları, farklılıkları yönetmek ve çözmek için vardır aslında siyaset. Çünkü neden? Mesela o bir arada yaşarken, bak zaten bu tanımın içinde 3 tane madde çıkıyor. Neden bunları yönetmek, bu farklılıkları yönetmek ve çözmek için vardır? Şu sebeple, bir kere herkes çok, mesela bir toplumu düşünün. Birçok kişi var, birçok farklı karakter var, birçok farklı arzu, istek, korku var bir toplumu düşündüğümüzde. Yani herkesin isteği farklı. Şimdi ikincisi ne? İkincisi de şu, kaynaklar sınırlı. Yine bir toplum, mesela bir devleti düşündüğünüzde bu sefer kaynaklar sınırlı. Şimdi ne oluyor bu sefer? Ne kadar iyi yönetim olursa, çünkü herkesin isteği aynı oranda karşılanamayacak ama bu toplumun da ilerlemesi gerekiyor, gelişmesi gerekiyor. Ne kadar iyi yönetilirse aslında o kadar az kaos demek. O yüzden siyaseti öğrenmemiz gerekiyor. Yani şöyle, biz ilişkilerimizde öğrenmemiz gerekiyor. Tabii ki bizi yönetenler de aynı şekilde iyi siyaset yapabiliyor olmaları gerekiyor. Şimdi Evlilikte siyaset deyince arkadaşlar şöyle tanımlamasına bakalım. Hani yalan dolan hile hurda falan değil. Evlilikte siyaset şöyle: birbirini yıpratmadan, daha dengeyi koruyarak, o ilişkideki dengeyi koruyarak, çatışmaları da büyütmeden yönetme becerisi olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bunu deyince tabii ki zihnimize birçok başlık açılıyor. Biz ilk üçüne bir bakalım. Şimdi hatta şöyle istiyorum sizden. Aklınıza gelen ve evlilikte o dengeyi, o ilişkiyi koruyan, karşılıklı ilişkimizi yıpratmadığımızı, birbirimizi yıpratmadığımızı düşündürten bir davranışınız varsa mesela bunu da yorumlara ekleyebilirsiniz. Çok sevinirim. Çünkü aslında ben bunlardan bahsederken mesela kaç tane videoda çeksem sizin evliliğinizin içinde yürüttüğünüz siyaset çok daha farklı olabilir. Çok sizin evliliğiniz için çok daha işlevsel olabilir. Bunu bizimle paylaşabilirsiniz. Çünkü ben bunları aktarırken aslında genel genel kaidelerden bahsediyor olacağım. Tabii ki özelde spesifik olarak düşündüğümüzde çok daha farklı siyaset yapan ve evliliğini çok güzel götüren çiftler vardır diye düşünüyorum. Şimdi ilk önce aslında arkadaşlar ilk şöyle başlayacağız. Eşlerimizin dilini öğrenmek diye başlayalım. Bu arada şimdi ben tabii ki bu videoyu çekerken sadece kadınlara veya sadece erkeklere değil arkadaşlar. Burada kim izliyorsa beni ben ona anlatıyorum. Doğal olarak şöyle düşünmenizi istemiyorum. Hani hep ben dinliyorum, eşim dinlemiyor, hep ben mi eşimin dilini öğreneceğim gibi düşünmenizi istemiyorum. Bunu bir videoda bahsetmiştim yanlış hatırlamıyorsam. Hani şey gibi düşüneceğiz. Ben kendi yolumdan gidiyorum, karşıdan demiştik ya, mesela diyelim ki ben bir aracım, kendi yolumdan gidiyorum, karşıdan bir kamyon geliyor. Karşı taraf benim yoluma girdi diye ben yoldan çekilmeyeceğim mi? Üzerine mi süreceğim? Tabii ki bu herkesin, hani kimi diyebilir ki bu yol evet benim hakkım ve ben üstüne sürerim deyip kendinden de vazgeçebilir. Ben burada aslında şöyle kendi yolunu daha da güzelleştirmek isteyen kişilere anlatıyorum diyebilirim. O yüzden daha ilk başta Bismillah eşim benim dilimi öğrenmiyor, ben neden öğreneyim ki diyenler varsa başka diğer videolara geçebilirler. Farklı videolar izleyebilirler. Mesela narsistik eşlerle ilgili birçok video vardır YouTube üzerinde. Onları incelemeye, izlemeye devam edebilirsiniz arkadaşlar. Benim amacım burada hem sizi hem evliliğinizi güzelleştirmeye çalışmak. Ne kadar faydalı olursa. Şimdi ilkinde şu dedik. Evet, eşimizin dilini öğrenmek. Şimdi arkadaşlar düşünsenize şöyle, diyelim ki bir ortama giriyoruz. Karşımızdaki kişi bir yabancı ve ne ben o kişinin dilini biliyorum ne o benim dilimi biliyor. Doğal olarak anlaşamayız. Yani ben güzel bir söz söylesem de karşı taraf bunu anlayamaz. O söylediğinde de ben anlayamam. O yüzden onun dilini öğrenmeye çalışmak diyebiliriz. Dilini derken bu ne demek? Tabii ki şöyle, hani bir kitap vardır ya, böyle çok moda oldu bir ara, işte 5 sevgi dili diye. Ya bunu bir dili öğrenmek olarak bakabiliriz. Mizacı öğrenmeyi bir dili öğrenmek olarak bakabiliriz. Hepsini geçtim. Hiçbirini öğrenmemize gerek yok. Aslında karşı tarafı keşfetmeye gayret edebiliriz. Yani karşımdaki kim, nelerden hoşlanıyor, nelerden hoşlanmıyor, bunun bam teli ne?
Ben nereye bastığımda karşımdaki kişi çığlık atıyor? Yani neresi onun, nerede onun canı acıyor gibi böyle bunları biraz keşfetmeye gayret etmeliyiz. Aslında şöyle, kime sorsak, tabii ki hangi kadına, hangi erkeğe sorsak aslında eşinin çoğu zaman nerelerde canı yandığını bilir. Ama biz genelde maalesef ki nasıl kullanıyoruz bunu? Bam telini öğreniyoruz ama bam teline basmak için kullanıyoruz. <laughs> Acılarını öğreniyoruz. Böyle zorlandığımız zamanlarda acılarından vurmak için kullanıyoruz. Bu çok zor, çok ağır. Evlilik için çok yıpratıcı bir şey. Çünkü şey yapmıyoruz aslında, karşı tarafın o acısına şefkatle yaklaşamıyoruz, kabul etmiyoruz. Hani sanki oradan canı yandığını biliyoruz ama onun oradan canının yanıyor olması bizi gıcık edebiliyor mesela bazen. Veya mesela hoşlandığı şeyleri, hoşuna giden şeyleri belki de mesela güzel sözler söyleyince karşı tarafın hoşuna gittiğini biliyoruz ama o zaman da diyoruz ki çok çocukça geliyor mesela. Bu sefer bunları söylemekten kaçıyoruz. Aslında biliyoruz. Benim dediğim şey ne biliyor musunuz? Eşimin dilini biliyorsam eğer kullanmaya çalışayım. O şekilde irtibata geçmeye çalışayım. Bu arkadaşlar çünkü şu demek, karşı tarafın damarını bulup oradan girmeye çalışmak demek. Bak siyasette zaten bu vardır. Karşı tarafın damarını, yani karşı tarafın işte o acısını, karşı tarafın hoşlandığı o şeyi biliyor olmam ona daha hızlı yaklaşmama, onu daha iyi duymama, ayrıca ben onu duydukça da onun da beni daha iyi duymasına vesile olur diye düşünüyorum. Şimdi ben bunları anlatırken tabii ki şöyle yine kesin katı kurallar olarak bakmayın, böyle yaklaşmayın. Dediğim gibi sizin çok farklı siyasetiniz vardır evin içinde. Bunlardan da bahsedebilirsiniz. Şimdi bir diğeri şu arkadaşlar. Evet, eşimizin dilini bildik ki biliyoruz dedik. Yani <laughs> kesin biliyorsunuz ama bazen kullanmıyoruz. Ve arkadaşlar şöyle, ikincisi de şu. Her zaman düşündüğümüzü, düşüncelerimizi, her zaman hislerimizi, duygularımızı söylemek zorunda değiliz. Mesela diyelim ki öyle bir durum oldu ki eşime gıcık kaptım, böyle çok nefret ettim ondan o an. Mesela tam içimde nefret uyanmışken ben senden nefret ediyorum demeyebilirim. Hatta diyelim ki öyle bir durumdayım ki, yani o hafta çok zorlanmışım veya baktım hormonlar alt üst olmuş. Çok fazla eşimin huyları, özellikleri normalde gözüme batmazken o hafta çok fazla gözüme batmaya başladı. Bakın içim karşı tarafa, eşe karşı işte çok nefret, çok öfke falan beslerken bile, o olumsuz özelliklerini çok fazla böyle gözümün önüne getirirken bile, yani olumlu özelliklerini bile söyleyebilirim. Yani bunun ötesinde mesela nefret ediyorum senden, işte senin şu özelliğini hiç sevmiyorum falan demek yerine onda sevdiğim o özelliklerini bile o hafta söyleyebilirim. Bu şu demek değil arkadaşlar, bize nasıl geliyor biliyor musunuz? Sanki içimde ben ne hissediyorsam, ne yaşıyorsam karşı tarafa söylemem gerekiyormuşum gibi düşünüyorum. Öbür türlü yapmacık, samimiyetsiz bir ilişki oluyormuş gibi düşünüyoruz. Fakat bunu dışarı çıktığımızda herhangi bir arkadaşımızla iletişime geçtiğimizde hiç de öyle davranmıyoruz. Mesela Arkadaşımıza gıcık oluyoruz o gün ama normal işte güler yüzlü karşılıyoruz, çok tatlı konuşuyoruz değil mi? Özenli davranıyoruz ilişkimize, üslubumuza dikkat ediyoruz. Ama maalesef konu eşe geldiğinde içimizdeki neyse biz yapmacık mı davranacağız deyip böyle ağzımıza geleni sarf ederken buluyoruz kendimizi maalesef. O yüzden arkadaşlar her zaman düşüncelerimizi ve hislerimizi söylemek zorunda değiliz. Bu şu demek aslında, bizim davranışlarımızla düşüncelerimiz birbirinden farklı da olabilir bazen. Az önce verdiğim örneği düşünün. Yani o hafta gıcık oluyorum ama dilimden dökülen şeyler onun daha hoşuma giden özelliklerini söylemek yönünde olabilir. Bunu şöyle de düşünmeye çalışalım. Mesela diyelim ki ibadetlerini önemseyen bir insan var. Namazını kılacak ama içinden bir ses diyor ki ya of, aman şimdi kim kılacak namazı falan diyor, kim abdest alacak vesaire diyor. Şimdi bakın böyle bir durumda ha canım istemiyorsa o zaman kılmayayım mı diyoruz veya işte diyelim ki sabah kalktık işe gideceğiz. Ay, bugün canım istemiyor o zaman işe gitmeyeyim mi? Ya da mesela patronumuz var diyelim ki çok öfkelendik, ağzımıza geleni saydırıyor muyuz? Hayır, tabii ki saydırmıyoruz değil mi? Yine üslubumuza dikkat ediyoruz. Burada mevzu ne biliyor musunuz aslında? Nasıl biri olmak istediğimiz o an ne hissettiğimizden çok daha kritik. Eğer davranışlarımızı nasıl biri olmak istediğimiz cümlesi belirlerse arkadaşlar biz pişman da olmayız bir. İkincisi evliliklerimiz de çiçeklenir. Üçüncüsü biz çok daha mutlu ve huzurlu birileri oluruz. Sadece bunu eş ilişkisi için söylemiyorum ama gerçekten hayat böyle ilerliyor. Yani nasıl biri olmak istediğimiz bizi daha çok şekillendirsin derim. Mesela şöyle düşünelim. Diyelim ki işte ben bir anneyim. Çok öfkelendiğim zamanlar oluyor tabii ki. Hatta içimden çok öfkelendiğimde böyle nasıl diyelim öyle içimden öyle bir canavar çıkıyor ki gidip çocuğumu böyle silkelemek geçiyor içimden. Şimdi böyle bir durumda gidip ben içimden bu geçerken silkeleyip vurursam şöyle mi diyeceğim? İçimden böyle geçti ve ben o yüzden bunu yaptım mı diyeceğim? Demiyoruz ki, hiçbir anne bunu demiyor. Mesela böyle eylemlerde bulunan anneler bile ne oluyor sonrasında? Pişman oluyorlar, üzülüyorlar. Neden? Çünkü o anlık o öfkeyle beraber o hareketini sergiledi. Biz ne diyoruz? Bak, nasıl bir anne olmak isterdim cümlesinde eğer ki, yani sorusunda eğer ki evet vuran, kıran, döken bir anne olmak varsa tamam, devam. Ama eğer ki hayır, daha böyle nasıl üslubuna dikkat eden, yumuşak, empati kurabilen, ne bileyim rehber olmak isteyen bir anne varsa da işte biz o anki duygularımızla beraber, yani o içimde o öfkeyi hissederken de biz bunu başarabiliriz. Eş ilişkisinde de arkadaşlar davranışlarımızla o andaki duygularımız birbirini tutmayabilir. Bu yapmacıklık falan değil. Bu benim genel anlamda evliliğe bakış açımı, evlilikten beklentim, evliliğe vermek istediğim o şeylerin şekillendirmesi gerekiyor davranışlarımızı.
Şimdi bir diğeri arkadaşlar şu, hatta mesela yine yorumlarda vardı. Bu işte hani her bir şey yazmış mesela bir kişi. Hatta şöyle bir paylaşım yapmıştım sonrasında. Hani her söylediğimiz risalelerde geçer bu arada, bu bilirsiniz belki. İşte her söylediğiniz doğru olsun ama her doğruyu her yerde söylemeyin falan gibi böyle bir cümle var. Çok hoşuma giderdi bu. Gerçekten evlilik ilişkisinde de böyle arkadaşlar. Yani doğrucu Davut olacağım diye böyle evlilikleri gerçekten sarpa saran insanlar var. Veya şey derler ya hep, hani eksik söylemek yalan söylemek değildir mesela arkadaşlar. Yani her içimizde her olanı <laughs> söylemek durumunda değiliz diyelim. Şimdi bir diğeri şu arkadaşlar, bu da son olsun, sorunlarla ilgili. Yani şöyle genel bir şeyden bahsedeceğim ben size şimdi. Mesela sorun olduğunda hemen o sorunu bir an önce oturup konuşup çözmeliyiz ya da sorun oldu o an hemen sorunumuzu konuşmalıyız. Her ortamda her şekilde bu sorunu çözmeliyiz gibi bir noktaya taşımamalıyız aslında sorunlarımızı. Ne olabilir biliyor musunuz? Yani o an mesela çok öfkelendik birbirimize, tartışmaya başladık. Sonra ya baktık hani bu bir sonuca varmayacak bu durum. Sonuca varmayacaksa biz bunu bir rafa kaldırabiliriz mesela. Ne zaman açabiliriz bu konuyu biliyor musunuz? Duygular söndüğünde. Bir aile toplantısı düzenlenebilir veya ya ne bileyim o an iyiyizdir, o gün iyiyizdir biz. Aramızdaki ilişki güzeldir. Ama işte o sorun olduğu zamanlardaki konuları açıp tartışmak değil de, ya tartışmak da diyebiliriz gerçi biz buna da, o konuyu önümüze getirip birlikte bunun üzerine konuşup çözüm önerilerinde bulunabiliriz. Ama genelde biz ne yapıyoruz? O duygular yüksekken böyle harala gürele konuşmak, çözmek istiyoruz. Duygular söndüğünde de hiçbir şey yokmuş gibi davranmaya devam ediyoruz. Halbuki evet tamam yine hiçbir şey yokmuş gibi davranalım da ama bu sorunu arka plana atmayalım da oturup tekrar çözmeye gayret edelim. Duygular böyle şaha kalkmamışken çözmeye gayret edelim. Çünkü böyle bir durumda aslında fark edeceksiniz ki eş de daha sizi duyan biri oluyor. Siz de kelimelerinizi daha dikkatli, daha özenli seçiyor oluyorsunuz vesaire. Ve arkadaşlar her sorunun da konuşulmasına gerek yoktur. Mesela şöyle bir şey var. Sanki hani bütün sorunlar oturup konuşulup çözülüp hani çözüme kavuştuktan sonra devam edilmesi gerekiyor gibi bir kafamız var. Maalesef bizim toplum neden böyle düşünüyor bilmiyorum ama genel anlamda böyle bir kanı var. Halbuki arkadaşlar bazı konularımız çözülmüyorsa, ki bunu diğer videolarımda da aktardığımı hatırlıyorum. Bazı konular çözülmüyorsa ve o konuyu çözmek de gerekmiyorsa, yani o konu çözülmeden de evlilik gayet tatlı, güzel gidebiliyorsa bazı sorunları rafa kaldırabiliriz. Yani her konuda anlaşmamıza gerek yok. Her konuda ortak karar da alamayız arkadaşlar. Hatta bazı konularda mesela benim isteğim olmaz, eşimin isteği olur. Bazı konularda eşimin isteği olmaz, benim isteğim olur. Yani bu İlla da biz bir ortak karar alacağız. Mesela bir bakarsınız bazı evliliklerde şöyledir. Diyelim ki çocuklarla ilgili konularda anne biraz daha ön plandadır. Anne biraz daha baskın olabilir. Baba da ne bileyim evin dış ilişkileriyle ilgili <laughs> diyelim mesela daha baskındır. Bazı evliliklerde de mesela baba daha çocuklarıyla ilgili konularda daha ön plandadır. Bu hatta şöyle evlilik öncesinde de geçtim evlilik öncesinde evli de olabilirsiniz. Evliliğin içinde de konuşulabilir bu konular. Yani evliliğin içindeki bazı alanlardan kadın, bazı alanlardan erkek daha baskın hareket edebilir. Yani en sonunda eğer biz her seferinde ortak bir karar alamıyorsak o ön planda olan kişinin kararına uyup devam edebiliriz. Ya mevzu ne biliyor musunuz aslında arkadaşlar? Onu bunu şunu dinlemek değil. Mevzu bizim evliliğimizi dengeli, birbirimizi yıpratmadan yürütebiliyor olmamız diyelim. Ve şey arkadaşlar, mesela sorunlara yaklaşımımız tabii ki farklı olacak. Hani bir sorun çıktığında demiştik ya, kimi bu tiplerden bahsederken, mizaçlardan bahsederken. Mesela kimi daha içine dönüyor, kimi daha dışa dönük oluyor. Mesela sorunlara yaklaşımında o baş etme yöntemleri birbirinden farklı olabiliyor. Ve bu bizi etkiliyorsa mesela diyelim ki ben şeyi fark ettim. Diyelim ki ben bir problem olduğunda sürekli konuları açıp o anda konuşmak isteyen, konuşup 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 çözmek isteyen biriyimdir. Bir bakıyorum eşim hiç de öyle biri değil. Hatta ben açıp konuşmaya başladıkça diyelim ki daha çok kaçan ve benim daha çok öfkelendiğim bir hale bürünüyorsa o zaman diyeceğim ki ya bir dakika, bu bizi daha kötüye götürüyor, daha şey oluyor yani bak uzun vadeli bizi daha zora sokacak. O zaman biz daha farklı yollar denemeye çalışmalıyız diyelim. Ve arkadaşlar şimdilik bitirelim. İnşallah bir dahaki videoda bunun devamını getirmeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.